Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim? İyisiniz.
Elhamdülillah, siz nasılsınız?
Nallıhan Has Haber efendim.
Evet.
Nallıhanlara bir Ramazan mesajı alalım sizden efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Tüm Nallıhanlı hemşehrilerimize hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah hayırlısıyla inşallah bayrama ulaştırmayı nasip etsin. Tüm hemşehrilerimize, ailelerine mutluluk, huzur, sağlık içerisinde bir Ramazan diliyor. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Hayırlı iftarlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Sağ olun.
Ramazan ayı bereket ayı. Bu mübarek günde böyle bir kalabalıkla bugün de Nallıhan'da iftarımızı açıyoruz. Gelen herkesten Allah razı olsun. Ramazan ayı boyunca da tuttuğumuz oruçlar, yaptığımız hayır ve hasenetler inşallah Allah katında da kabul olur.
İnşallah efendim.
Önümüzdeki haftada Kadir Gecesi'ni ve ondan sonra da Ramazan Bayramı'nı tüm Nallıhan'ımızın İslam alemine hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Abi müdür beye bir yer var mı?
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler. Hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı iftarlarınız olsun.
Bizleri iftar soframızı şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Bizler oldukça ziyadesiyle memnun olduk. Bir dilim ekmeğimizi beraber paylaşıp oruçlarımızı açtık. Rabbim Ramazan'ı bizlerin üzerine hayırlar getirmesini diliyorum. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Oruçlarımız makbul olsun. Rabbim Kadir Gecemize ulaşmayı nasip edip hep birlikte tüm İslam alemi olarak Ramazan bayramını hep birlikte güzel bir şekilde kutlayalım inşallah.
Ben de hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan ayı boyunca yaptığınız hayır ve hasenetler, tuttuğunuz oruçlar inşallah Allah katında da kabul olur. Önümüzdeki hafta idrak edeceğimiz Kadir Gecemiz şimdiden mübarek olsun. Allah Ramazan bayramını da hep beraber ailemizle kavuşturmayı nasip etsin.
Çok değerli Nallıhan hemşehrilerimiz, değerli ilçe başkanım, değerli milletvekilim, çok kıymetli bakanım ve siz değerli vatandaşlarımız programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerle bir arada bulunmanın hakikaten mutluluğunu yaşıyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bayrama da hayırlısıyla sağlık, mutluluk ve huzur içerisinde hepimizin ulaşmasını nasip eylesin. Tabii ülkemizin özellikle şu son geçtiğimiz günler içerisinde hep birlikte izliyoruz. Bazı zorlu süreçlerin içerisinden geçiyor. Tabii bu süreçler özellikle bu ülkede, ülkemizle ilgili olan noktalarda ben her şeyi yaparım, yaptığım her şeyin karşılığında da hiçbir ceza almam diyenlere ders olacak bir süreci yaşıyoruz. Kimsenin belediye başkanı olması veya bir görevde olması oranın kasalarını boşaltmaya, oralara terörle iltisaklı olan kişileri almaya hak vermez. Biz bugün Nallıhan'dan sesleniyoruz. Bugün mecliste de söyledim. Bir kişi soruşturulmadan korkmaması gerekir değerli hemşehrilerim. Benim babam Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Belediye başkanlığı sürecinde 500 tane soruşturma geçirdi. Belediye başkanlığı bitti, 20 tane daha soruşturma geçirdi. Allah aşkına bir günden bir güne vatandaşlarımızı adliyenin önünde topladığımızı, bu ülkede oluşan huzura zarar vermek istediğimizi gören oldu mu? Ama maalesef bugün ülkemizdeki huzuru bozmak isteyenler, oradaki paraları götürenler bu işin üstünü kapatmak için mecliste bas bas bağırıyorlar.
Bizleri bu güzel sofrada bir araya getiren Rabbimize binlerce şükürler olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel sofraya şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. AK Parti deyince aklınıza vefa geliyor. Bu vefa otomatik gelen bir kelime. Öyle sıradan kendimizin böyle süsleyip süslediği bir kelime değil. Bu buradaki benim şu an bulunduğum, konuşma yaptığım yerden baktığımda şöyle bir gördüğüm gerçekten anlamlı bir fotoğraf olarak vefa karşımızda duruyor. Burada partimize bir şekilde yol düşmüş, görevler almış, hizmetlerde bulunmuş.
Her birinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan bu güzel ayın artık ikinci yarısına geçtik. Rabbim bizleri öncelikle Kadir Gecesi'ne, sonra da Ramazan Bayramı'na eriştirmeyi nasip eylesin.
Sayın Vekillerim, Sayın Kaymakamım, İl Başkan Yardımcılarımız, teşkilatımızın kıymetli üyeleri, Nallıhan hemşehrilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bu mübarek günlere eriştiren Rabbime hamdolsun. Baba Ocağı'nın Nallıhan'da sizlerle bir araya gelmek, aynı sofrayı paylaşmak benim için çok büyük bir mutluluk. Öncelikle bu iftar programını organize eden ilçe başkanımız Fatih Ünal Bey'e çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize, teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Biz de Çevre Bakanlığı olarak malumunuz 6 Şubat depremleri sonrasında 11 ilde çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Yani Türkiye'de yaklaşık son 2 yılda depremden sonra son 2 yılda 201 bin konut yaptık ve deprem bölgesinde vatandaşlarımıza teslim ettik.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Şu mübarek Ramazan-ı Şerif'te boynu bükük garibanlara yardım eyle Allah'ım. Başta gazlı olmak için bir köşesinde ilahi kelimetullah için mücadele ederken mağdur ve mazlum durumuna düşen kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Millet için yüreği çarpan milletvekillerimize ve idarecilerimize her türlü yardımlarından Ya Rabbi mahrum eylemeyerek ehli iman ruhu için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Vekilim hoş geldiniz tekrar ilçemize.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Maşallahınız var gerçekten.
Teşekkür ederim.
Nallıhan'ı bırakmıyorsunuz her zaman.
Tabii bırakmayacağız. <laughs> Evet, evet.
Ziyaretiniz sürekli oluyor ilçemize. Efendim, bugün de güzel bir birliktelik oldu. İftarda buluştuk.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Efendim sizden duygu düşünce alalım.
Evet, ben öncelikle herkesin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Mübarek Ramazanlar diliyorum. Herkesin orucunu Allah kabul etsin diyorum. Biz Nallıhan'a yine geldik. Nallıhan'da yine güzel bir gönül sofrasında birlikteydik. Vefa iftarımızla birlikteydik. Sağ olsunlar, gerçekten güzel bir kalabalık vardı. Güzel bir izdiham vardı. Güzel bir ilgi vardı iftarımıza. Bu anlamda buraya teşrif eden herkese ben de teşekkür etmek istiyorum. Katılımcılar arasında çok önemli bir isim vardı. Bakan yardımcımız vardı.
Evet, hemşehrimiz.
Hemşerimiz aynı zamanda.
Evet.
Evet, onunla da birlikteydik. Nallıhan'la ilgili istişarelerde bulunduk. TOKİ ile ilgili müjdelerini verdi bize. İnşallah yine bir araya geleceğiz. Ben yine Ramazan bitmeden bir iftar daha yapacağım.
Sayın Bakanımıza tabii, Sayın Bakanımıza soracağız tabii ileriki tarihlerde.
Planlarım arasında. <laughs>
TOKİ konusunda gelişmeler olacak inşallah Nallıhan'da.
Evet. Evet.
Değil mi efendim?
Nallıhan'da şu an mevcut devam eden proje var. Onun dışında da inşallah yeni müjdeler verilecek.
İnşallah. İnşallah efendim.
Biz de dört gözle bekliyoruz.
İnşallah. Biz de dört gözle bekliyoruz basın olarak.
Evet, sizlere de hayırlı Ramazanlar diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Allah kolaylıklar versin.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Efendim merhabalar, hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlarımız olsun.
AK Parti Nallıhan İlçe Başkanlığımızın güzel bir birlikteliği oldu bugün. Sayın Milletvekillerimizin de katılımıyla. Efendim bir teşekkür etmek ister misiniz halkımıza?
Tabii ki geleneksel teşkilatımızın vefa iftar yemeğinde buluştuk. Bizleri yalnız bırakmayan Nallıhan ilçe halkına şükranlarımızı sunuyorum. Ramazan ayları mübarek olsun. Rabbim oruçlarını mübarek eylesin. Kadir Gecesi'ne ve Ramazan bayramına ulaştırsın. Bizleri bu gecede yalnız bırakmadılar. Soframızı birlikte paylaşıp oruçlarımızı açtık. Yine bu gece bizleri bırakmayan milletvekillerimize, Sayın Bakan Yardımcımıza, Burak Demiralp Bey'e, il başkan yardımcılarımıza ve tüm teşkilat mensuplarına sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Nallıhanlı hemşerilerime de can yürekten ayrıca teşekkür ederim. Şimdiden herkesin bayramını da tebrik ederim. Hayırlı Ramazanlarımız olsun, hayırlı bayramlarımız olsun. Allah'a emanet olun.
İftarınızın hayırlı olması dileğiyle size de hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Hasan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Hasan Bey'e ve ekibine.
Sağ olun efendim.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun efendim. Hayırlı akşamlar.